Canım anneciğim, sen benim canımsın. Annem, seni çok seviyorum. Annem, seni çok seviyorum.
Sen benim aşkımsın.
Sen benim bir tanemsin.
Sen benim kahramanımsın.
Anne, sana hiç kıyamam. Benim annem. İyi ki varsın annem. Seni çok seviyorum anneciğim. Seviyorum anne. Annem benim, sen benim pırlantamsın. Annem, sen benim sabır taşımsın.
Seni çok seviyorum anne. Benim en güzel sığınağımsın.
Mutluluğunu anlat deseler annem derim. Sen her zaman benim başımın tacısın.
En sabırlı annesin.
Annem, seni Allah başımızdan eksik etmesin. Cennet annelerin ayağının altındadır. Dünyanın en şefkatli annesi benim annem. En güçlü anne benim annem.
Annem, seni çok seviyorum.
Anneler her şeyi göremezler ama kalpleriyle duyarlar. İyi ki benim annemsin. Annem, seni çok seviyorum.
İyi ki benim annemsin. Sen evimizin biricik kraliçesisin.
Jeg elsker dig meget højt. Sen, sen benim en değerlimsin. Benim seni çok seviyorum. Anne, seni çok seviyorum.
Canım annem.
Sen benim her şeyimsin.
Seni çok seviyorum.
Çok seviyorum. Sen benim meleğimsin.
Annem, sen benim bir tanemsin. Anne, seni çok seviyorum. Hadi öptüm, görüşürüz. Anne, seni çok seviyorum.
Annem, seni çok seviyorum. Anne, sen beni sevdiği için ben de seni çok seviyorum. Annem, sen çok sabırlısın. Anne, sen benim çiçeğimsin.